Selamlar. Bugün gündeme düşen yeni vergi paketi ile ilgili olarak maddeler söz konusu. Yeni vergi paketinde neler yer alacak? Buna dair bir haber gündeme geldi ve sosyal medyanın da kısa sürede gündemine oturdu. Buna yönelik olarak bir video çekiyoruz. Ekranınızda görmekte olduğunuz veriler Türkiye'de kredi kartlarının kullanım oranları, limitleri, ne kadar kredi kartı var ve benzeri, buna yönelik olarak Türkiye Bankalar Birliği'nin istatistiki verileri. Birazdan buna değineceğiz ancak öncelikle bu vergi paketinde neler yer alacak bunu özetleyelim. AK Parti'nin meclise sunduğu yasa teklifinde kredi kartında yüz bin liralık limitin üzerine yedi yüz elli lira savunma sanayisine aktarılmak üzere yıllık katılma payı. Yani diyor ki kredi kartı limitiniz yüz bin liranın üzerindeyse yıllık bir defaya mahsus yedi yüz elli lira savunma sanayisine aktarılmak üzere para kesilecek kredi kartınızdan deniliyor. Bunun da kalıcı olması düşünülüyormuş. Sıfır araç alımlarında üç bin lira, ikinci el araç alımlarında bin beş yüz lira tescil ücreti denilmiş. Yatırım harcamaları olan şirketlerin bu kalemlerde enflasyon muhasebesinden muaf tutulmalarına yönelik düzenleme, vergi matrahı beş bin lira ve üzeri olan kol saatleri ile insansız hava taşıtları yalnızca eğlence amacıyla tasarlanmış dronların da Ö T V kapsamına alınması denilmiş. Motor silindir hacmi yüz santimetre küpün altında olan motosikletlerle motor gücü altı kilowatt ve altında olan motosikletler motorlu taşıtlar vergisi kapsamına alınması denilmiş. Gayrimenkul alımlarında alıcı ve satıcıdan yedi yüz elli lira katılma payı alınması vergi, yeni vergi kanununda yer alan maddeler arasında. Borsaya vergi ve kriptoya vergi de anılıyordu anımsanacağı üzere iki bin yirmi dördün başında. Ancak geçtiğimiz ay bunların yer almayacağı pakette ifade edilmişti. Herhalde zaten Borsa İstanbul'da küçük yatırımcı tarumar oldu. Herhangi bir karı yok. Ana parası kaldı. Ana parasından da ana parası da kalmadı çoğu kişinin, pardon, ana parası kaldı demek de doğru olmaz. O nedenle çıkarmışlardı, çıkarmışlardır diye düşünüyorum e, borsadan vergiyi. E, kurumsal yatırımcı kar ediyor. Ondan da zaten vergi almaya gerek yok diye düşünülmüş olabilir. Şimdi şu e, göstergelere, istatistiklere bir göz atalım. E, yüz bin liranın üzerinde kredi kartı oranı Türkiye'de nasıl? Şimdi Temmuz sonu itibariyle elimizde son veriler var. E, Ağustos ayı itibariyle diyelim ya da e, yüz yirmi beş milyon civarında, yüz yirmi beş milyon adet civarında Türkiye'de kredi kartı olduğunu görmekteyiz. Bu yüz yirmi beş milyon adet kredi kartının takribi yarısı yüzde kırk dokuzu yüz bin liranın üzerinde limite sahip. Yani yaklaşık altmış iki altmış üç milyon adet kredi kartının limitinin yüz bin liradan fazla olduğunu görmekteyiz.
E, kaba taslak bir hesap yaptığınızda bu kartlardan yedi yüz elli lira yıllık para kesilecek ise kırk beş elli milyar T L civarında sırf bu kartlardan genel bir kesintiye gidileceğini görmekteyiz. Peki toplamda bu paketten nasıl bir vergi umuluyor, bekleniyor? on iki maddelik teklifte toplamda yıllık yetmiş seksen milyar lira gelir artırıcı kalıcı hizmet bedeli oluşması öngörülüyor demiş Bloomberg. Bunun zaten kırk beş elli milyar T L'lik kısmı şu ilk maddeden, yani kredi kartında yüz bin liralık limitin üzerine sahip olan kartlarda yedi yüz elli liralık savunma sanayisine aktarılmak üzere yıllık katılma payı kısmından zaten kırk beş elli milyar T L'nin tahsil edileceğini görmekteyiz. Ee, şu verilere geri dönecek olursak görüldüğü üzere kredi kartlarının ülkemizde kullanan, kullanılan kredi kartlarının yarısının yüz bin liranın üzerinde limitinin olduğunu görüyoruz. yüz bin liranın altında elli bin ile yüz bin arasında toplam kredi kartlarının yüzde on sekizi olduğunu görülmekte. E, aşağı doğru azalan şekilde devam ediyor. yirmi beş ile elli bin lira arasında yüzde sekiz virgül yedisi toplam bütün kredi kartlarının. Ee, yine yirmi beş ile on bin ile yirmi beş bin arası yüzde altı virgül sekizi, beş bin ile on bin arası yüzde beşi, iki bin beş yüz ile beş bin arası yüzde beşe yakın, yine bin ile iki bin beş yüz arası sanırım bu da öğrenci kredi kartları denilebilir. Ee, burada çünkü bir miktar artış görülüyor görüldüğü üzere yüzde altı civarında, bin liranın altında da yüzde iki seviyesinde kredi kartı limiti olan kartlar var imiş. Doluluklarına baktığımızda bin liranın altı kredi kartlarının yüzde on sekizinin dolu olduğu görülüyor. Yani yüz seksen liralık limitler dolu diyelim. yüz bin liralık kredi kartlarında ise yüz bin ve üzerinde daha doğrusu yüzde yirmi üç doluluk oranı olduğu görülmekte. E, bu da takribi yirmi üç bin liraya tekabül eder. En fazla doluluğun özellikle beş bin lira ile yirmi beş bin lira arasında olduğu görülüyor. Burada da yüzde kırklık bir doluluk söz konusu. E, bu vergi haberinin ardından sosyal medyada e, kısa sürede gündem oldu ve pek çok kişinin e, limitlerini yüz bin liranın altına indirmek için harekete geçtiğini, bankalarıyla iletişim haline geçtiğini gördük, okuduk. E, bu yedi yüz elli T L'yi vermek istemeyen pek çok kişi kredi kartını iptal ettirmeye yahut limitini düşüt, düşült, düşürttürmeye, azalttırmaya çalıştığını görüyoruz. E, ilginç bir karar. Yorum sizin. E, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.